Ee, Uncharted'ın bugün dördüncü bölümündeyiz. Burada kimse yok. Yine yalnızız. Hadi bakalım başlayalım. En son ne yapmıştık? Bir dakika dur. Şu he, aynen şu Malezya işini konuşacaktık. Bu adamın anasını sikmiştik e, hapishanede. Ondan sonra denize girip şeyleri, konteynerleri çıkartmıştık. Ondan sonra bizim karıyla yemek yiyip karıya çakmıştık. En sonunda şimdi şey yapacaktık işte. Malezya işine bakacaktık. Hadi bakalım ne karar verecek Nathan abimiz. Ee, başladık da yüzde doksan geliyor işte, yavaş yavaş yükleniyor oyunumuz. Kast bitecek daha.
Shit.
Ha, en son doğru Sam'de kalmıştık. Ee, Hector Alcazar bunun götünü kurtaracaktı. İlk çatışmaya gireceğiz oyunda daha.
Demás están en posición. En camino.
Bölüm dört ve biz ilk çatışmaya gireceğiz.
Todo de acuerdo al plan, señor.
Hayır, bölüm üç pardon. Ben biraz hızlı gidiyorum galiba ya. Hapishanede isyan çıkarttı Hector Alcazar abimiz.
How long have you had this plan?
Since the moment I set foot in this place.
Siktir lan orospu çocuğu. dokuz sene boşuna mı yattın burada?
Samuel, keep up.
Yavruğumun kafası.
You have to move quickly.
Sikerim ananı şimdi senin.
Holy shit.
Baba bir tane silah verin bana. Ben neyle çatışacağım amına koyayım? Bu hapishanede bizi saklamazlar çünkü.
Mantente la puerta.
Heh.
Nunca saldrás de aquí.
Oğlum adama ne oluyor lan öyle?
Silencio.
Aa, orospu çocuğu adam ne yaptı lan sana?
Jesus, these men are sadistic. We're doing the world a favor, huh?
Gerçi doğru söylüyor, evet. Bence de dünyayı iyilik ediyoruz. Onlar bizi ö- dövüyoruz hatırlıyorsanız.
Here, you'll need this.
Kimse hatırlamıyor gerçi. Çünkü izleyen yok yani. Neyse. Siktir et. Kendi başıma yapıyoruz işte.
You remember how to use it.
Nasıl kullan... Silah lan bu yavrum, çekil.
Yeah, it'll come back to me.
İzle beni, köpeğe bak.
Abran todas las puertas.
Hector, you do that, and you'll start a goddamn riot.
Happata topata. Hadi ver. Yavrum o, o kadar işi boşuna mı yaptık?
Exactly.
Gerizekalı. Adam öldürdü burada, hala isyan başlatırsın diyor.
Hagan. Stay close, Samuel.
Başlıyor Samuel de kendine gel be abim sen hadi. Adamı öldürüyorduk burada. İsyan çıkartacağız tabii. Nasıl kaçacağız amına kodumun hapishanesinden? Abi bana biraz salın beni ya. Oto nişan yok mu? Aa var.
This is crazy! <laughs> We're going to need to earn our freedom. Sigan al frente!
Yanımdaki herifler çok donanımlı ama var ya. İpten aşırı teçhizatlı. Mermim yok benim. Mermim yok. Mermim yok. Bekle. Mermi. Silah nereden buldun? Mermi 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 mermi. Lan mermim yok. Amına kodumun Hector Alcazar'ı. Mermim yok. Sikeceğim ananı şimdi. Bir tüfek falan verseydiniz bari. Orospu çocukları. Bu nedir böyle ya? Köle gibi.
Samuel, take cover. Déjenos pasar.
Alacağım. Öf.
Y los dejamos vivos.
Ready?
Como quieras. Mátenlos a todos.
Oğlum T K V almıyor lan. Aa tuşa basıyorum almıyor. Aa almıyor. Ya ama bak ha. Sonunda.
Amına koyayım bunu al al al. Siktireceğiniz o küçücük silahla bana. Orospu çocuğu vermiş elime göt kadar bir şey. Çekil şuradan. on beş tane mermisi var bunun da.
Estamos en posición. ¿Están listos? Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, get behind something.
What?
Saklanayım şuraya işte.
Why?
Just do it.
Tamam. Öf.
Are you all right?
Yeah.
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Hadi sen işine bak Alcazar abi.
Yeah, I'm fine.
Estamos bien.
Las camionetas están en camino.
Muy bien.
Silahını al veya kaldır.
Manténgalo.
Aa, oyun niye nişan almıyor böyle çok rahat ya? Bilmiyorum, bir garip nişan alıyor, anlamadım. Rahat değilim şu an. İnşallah bu olaylar düzelir. R ikisi falan bozuldu lan acaba? Yok, çalışıyor. Ananın amı.
Pendejo, gringo. Get back, son of a bitch.
Adamsın sen.
Come on. Yeah.
Sağ ol. Orospu çocuğuna bak, hala döveceğim dövüşüyor amına kodumun oğlu. Aa, bir şey var. Geberttim pezevengi. Tamam. Devam devam, bir şey yok. Devam. O doksan altı mermi var. Eee öldü hepsi.
Almost.
Şurada son bir tane daha var. Öldü sanırım bu da.
Estamos bien. Samuel, take cover.
Nereye bir dakika, bir dakika dur dur bekle dur amına koyayım dur, böyle söylenmez bir anda bu.
Samuel, in a minute, we will either be free or dead.
Aldım.
Are you ready?
Aa, ölmüyor bu.
Shit! Get on us!
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, her yerden geliyorlar. Allah Allah belanı vermesin. Önce şunu al. Önce bu gitti. Sonra bunu al. Tamam, bu da gitti. Ulan ben olmasam var ya çıkamayacaksınız buradan amına koyayım, yemin ederim ha.
Samuel, stay back!
Nereye geri çekileyim baba? Heh tamam, aç onu. Alcazar abim benim, aç. Öf öf öf, bayağı bir psikopatça yandı bu. Oo kaçtık işte, bu kadar mıydı? Aa ananı sikeyim, kaçmamış. Eyvah!
The hell do we do now? Keep moving up!
Oğlum bu çok psikopatça bir şey lan.
We're not gonna make it!
Önce şu gardiyanları indirelim.
I'm pinned down! Hold on!
Ölmez ki bu orospu çocuğu, nasıl ölecek acaba? Aha öldü lan. Birisi patlattı onu. Bayağı iyi patlattı ama. Amına götüne koydu valla. Darma duman oldu pezevenk. Çekil. Tamam atladım ben buradan. Öf. Öf. Neyse çıkılır herhalde buradan ya. Bir şey yok, çıkarız. Tamam alıştık birazcık. Lan. Geliyorum babacım, bekle. Alcazar bebe bekle. Geldim geldim bekle, tamam ya bir şey yok. Daha çıktık. Oh ara sahne geldiyse sıkıntı yok demek. Yalnız bayağı bir iyi çatıştık yani. Bayağı bir çatışma vardı. Çok iyiydi lan. Gerçekten iyiydi. Ciddi anlamda bayağı ortadan amına koyduk yani.
Agua.
Alcazar.
Here, Samuel, drink.
Adamları bunu.
Oh, no, no, I'm good. I'm better than good, actually.
<laughs> You're dehydrated. Go on, drink.
Tamam iç sen, adamı kırma, o kadar iyilik yapmış.
So,
Sikerim suyunu. Ee.
what's next for Samuel Drake, huh?
Mm. Jesus, what is next? Uh, I take a bath. I'm gonna sleep in a real bed.
Hmm.
Maybe find a nice warm body to sleep next to me. Uh, track my brother down.
Yani evet.
Seems like a pretty good start.
Huh. It is.
Sen ne yapacaksın?
So, uh, how long do you think it will take for you to retrieve Avery's treasure?
Aa, para isteyecek.
Uh, I don't know.
Para isteyecek tabi.
I mean, I uh, get back to the States, I can resume my search.
How long?
Ne oluyor ya?
Uh, it's kind of hard to say until I get started.
You said you know where it is.
Yeah, uh, I do, okay, but listen, it's, it, it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
Aa, yalvaracağız biz galiba şimdi ha.
But I've, I've, I've got some very solid leads.
Deténgase aquí.
Arabayı da durttu. Oğlum ne yapacaksın?
Oh, okay.
Kafamıza mı sıkacaksın? Sıkamaz gerçi.
Just, just wait.
Nathan'la tanıştık. Dur.
Take, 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 hey, take it easy.
Ne oluyor lan? Şimdi iyiydik. Susuz kalmıştım demin. Su verdin bana. Amına kodumun oğlu. Seni döverek öldürürüm ha.
More importantly, I believed you. That is why you were here.
I can, I can get it, okay? I, I just need some time.
Dame un cuchillo. You see, the problem is,
I'm having all of these doubts enter my mind.
Hector, listen to me. I will find it. I swear.
How long?
Six months.
Altı ay işte, ne istiyorsun daha yavrum?
People I know, they always ask for more time than they actually need.
Amına koduğuma bak ya.
Three months.
üç ay ne lan?
Three months is about.
Three months.
Orospu çocuğu üç ay yaz tatili sürüyor. Ananı sikerim senin vallahi. Manyağa bak ya. Psikopat herif. üç ay diyor.
Have the treasure.
Salak.
Can you do it? Say it.
Three months, half the treasure.
Now, if you run, or try to hide the treasure, or do something really stupid like go to the authorities,
Şimdi derken? Yetkililere nasıl gidebilirim? Mal mısın sen? Adam hayatımı sikti zaten. Sağ ol, siktin hayatımı yani. Kaçırdın hapisten beni amına koyayım. Gidersem idam edeceğim zaten. Pezevenge bak.
death is not a mercy I will grant you.
Beni burada mı bırakacaksın böyle? Demin susuz kalmıştım ben demin. Ha ver.
Come on. Now, the nearest town is ten kilometers in that direction towards the sunrise.
Oğlum manyak mısın? on kilometre kim gider? Para.
Been a while since we've seen the sunrise outside, huh? Vamos.
Oğlum bıraksanız ne olacaktı lan şuraya bari? on kilometreyse bırakın.
When I find it.
Then what?
Don't worry. When the time comes, I'll be there to collect.
İnsan gibi gel ama orospu çocuğu gibi gelme ya. Ben de senin ananı sikmeyeyim sonra. Göte bak ya. Köpek gibi attı dışarıya. Pezevenge bak. Ağzını burnunu dağıtacağım şimdi. Salak herif.
So, Alcazar lets me go, and here we are.
This is bad.
I just pick up the trail where we left off.
Hmm.
Wait, trail?
<coughs>
Sam, there's no trail. After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around Saint Dismas Cathedral.
Oğlum manyak mısın sen? Adam kardeşini yalnız mı bırakacaksın?
We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there.
<coughs>
Not that that stopped Rafe. The moron's been digging for years, still hasn't turned up squat.
Not really surprised.
Rafe bizsiz bir sikim yapamaz zaten abi.
What does that mean?
I just, you know, happened to do a little digging of my own. And, uh, I bet you Rafe doesn't have this. Really amazing what you can find on the internet these days.
Nathan mavi gözlü müydü lan?
It's just the Saint Dismas cross.
Oh, is it? Because the one we found was broken and hollow, remember?
Aha bu gerçek orijinal bu. Orijinal.
Crap, it's still intact.
Evet bayağı bir sağlam.
Avery made more than one cross.
Adamın göz rengini değiştirmişler.
So whatever's missing from the one in Panama...
Is probably still inside this one.
Mm-hmm.
Hadi bakalım başlıyoruz.
All right. Well, where is this?
Oh, this exquisite piece is going up for auction in three days at the Rossi Estate.
The Rossi Estate.
Well, you know it.
Uh, yeah. And how do you plan on securing an invite to an exclusive, heavily guarded black market auction?
Well, you don't necessarily need an invitation, per se.
Uh, huh? Yeah, and where are you gonna get the money to outbid all the high rollers? I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough to... Yeah, you're gonna try and steal it, huh?
No.
Ne yapacağız?
We are.
Oh, no.
Adam nutku tutuldu adamın.
No, man, listen, I, I can't. I'm, I'm out.
Oğlum neyi bıraktın?
What?
Kardeşini öldürecekler.
No, I, I, I just don't do that kind of thing anymore.
Sen salak mısın? Gerizekalıya bak.
Besides, there, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing.
Kim var lan? Kim var?
Like who? Um, I don't know.
Heh?
Like, uh, anybody, Charlie Cutter.
No.
You know, he's my go-to guy for this sort of thing.
No, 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 absolutely not. I don't trust Charlie or anybody else that you've got on that phone with my life, okay?
Bence de. Kardeşin amına koyayım yani. Bir zahmet bir kere daha yapıver.
I need you on this.
<sighs> Oh, man, Sam, there's gotta be another way.
Not with the time I got left. Certainly not with Alcazar.
Oğlum Alcazar adamı öldürmesin. Bulalım. Sen de durmadan gemi dümeni gibisin ha. Adam her saniye sigara yakıyor ya, manyak herif. Nasıl koşuyor lan bu adam acaba bu kadar?
Hey, hon, it's me. Yeah, uh, listen, you're not gonna believe this.
Ne kadar sakin söyleyecek şimdi.
Jameson just walked in here with the permits.
Jameson kim diyecek mi acaba?
Yeah. I know, I know, but, uh, looks like I'm gonna take that Malaysia job after all.
Ha, Jameson şey ya, bizim o kara adam. Tatlış bir adam vardı ya, siyahi abi. O adam. Öf. Bu ne böyle? Bölüm bayağı başlıyor ha.
See anything yet?
Just a bunch of high-class, low-life criminals all cleaned up for prom. And no sign from Sullivan yet.
Well, there's still plenty of time. It looks like the storage room's in the building behind the manor. You see it from up there?
Just the very top of it. Oh, I wonder what they got tucked away in there.
Let's just focus on Avery's Cross, okay?
Para koyacaklar. Ne koyacaklar başka birader?
No, you sure you don't want to pick up something for the wife?
It's cute. Just keep it simple.
Right. Simple.
And it'd be a whole lot simpler if it was just the two of us.
So,
We could be inside.
Kim var ki başka?
not cleanly.
Aa, Sullivan.
Have you even thought about a backup plan in case uh, Sullivan gets cold feet?
Sullivan senden ses çıkmaz, Sullivan'dan çıkar.
No, because he won't.
Sen manyak mısın lan?
Or if he got caught?
Sullivan'a senden fazla güveniyorum ben.
Same.
Orospu çocuğu ya.
He knows the people running the auction. He's gonna schmooze his way right to that party, get upstairs, unlock the window, and we're in.
Oğlum Sullivan benim ha- abim lan resmen. Hayatım lan o adam benim.
It's a solid plan. Mm-hmm.
Manyağa bak, neler yaşadık biz onunla. Seninle yaşamadığımız şeyler yaşadık. Piç, siktir git buradan.
Good. Say it.
What if he stole the cross for himself?
Not in a million years.
Victor Sullivan.
Ne?
Same Victor we're talking about, right?
Yes, he's double-crossed people in the past, but not us.
No, not you.
I know you two have never seen eye to eye, but I trust him, all
Huge understatement.
Oğlum manyak mısın?
right? He's family.
Sullivan lan bu.
And <sighs>
Kendi anam babam gibi güvenirim adama. Manyağa bak.
I just need you to trust him too.
Sullivan'a güvenmeyen adam mı olur? Anasını sikerim öyle adamın.
He'll come through for us.
Pislik herif ya. Gelir tabi.
But I mean, come on, you have to at least just for one second consider the possibility.
There.
Hop gelmiş.
See? Trust.
Just try to keep your tux clean.
Thanks.
Bölüm atladık arkadaşlar. Bu bölümün sonu. Kendinize bakın. İster abone olun, ister izleyin geçin. Size kalmış. Bay bay.